Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Ve izâ se'eleke ibâdî anni. Ve izâ se'eleke ibâdî anni. Ey Resulüm, benim kullarım senden beni sorarlarsa fe inni garibun, ben çok yakınım. Ben onlara çok yakınım. Ucibu davete da'i. Ucibu, icabet ederim, cevap veririm. Davete da'i, dua edenin, çağıranın duasına icabet ederim. İzâ da'ani, bana dua ettikleri zaman, bana dua ettikleri zaman dualarına icabet edecek kadar onlara çok yakınım. Madem ki öyle, fel yestecibu li, bana icabet etsinler. Benim peygamberime kulak versinler, kitabıma baksınlar. Vel yu'minu bi, bana iman etsinler. Leallehum yerşudun, umulur ki dosdoğru yola ulaşırlar. Peki böyle yapmazlarsa, bu kadar tafsilatlı bir şekilde kendimi onlara, kullarıma izah etmeme rağmen bana icabet etmezlerse, bana yönelmezlerse, bana dua etmezlerse ne olur? Cevap Zuhruf suresinde arkadaşlar. Estağfirullah. Ve men ya'şu an zikrir rahmani. Kim ki, her kim ki Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, her kim ki İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten yüz çevirirse, nukayyiz lehu şeytanen, onun başına bir şeytan musallat ederiz. Fehuve lehu karin, ve onun biricik dostu, en yakın arkadaşı o şeytan olur. Ve innehum, o şeytanlar, leyesuddûnehum, o Allah'ı anmaktan, Allah'tan, İslam'dan, şeriattan, Kur'an'dan yüz çevirenleri alıkorlar anis sebili, dosdoğru yoldan, Allah'ın yolundan, İslam'dan alıkorlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Ancak onlar farkında olmazlar. Bu Allah'ı anmaktan, Yüz çevirenler zannederler ki hidayet üzereler, zannederler ki doğru yol üzeredirler. Hatta izâ câena, ta ki huzurumuza gelene kadar, ta ki huzurumuza gelene kadar böyle devam eder. Kâle ya leyte beyni ve beyneke bu'del maşrikeyni fe bi'sel karin. Bu Allah'ın zikrinden yüz çevirip de başına şeytan musallat olan kişi şöyle der. Kâle ya leyte, keşke, beyni ve beyneke, seninle benim aramda, bu'del meşrikeyni, doğu ile batı, kuzey ile güney birbirinden ne kadar uzaklarda iseler, keşke sen de benden, ben de senden bu kadar uzak olsaydık. Febi'sel karin, sen ne kadar kötü bir arkadaşmışsın diyerekten Allah'ı anmaktan yüz çeviren bu adam şeytanı suçlayacak. Halbuki kendi asıl suçlu kendisidir. Kendisi Allah'tan yüz çevirdiğinin farkında bile değil ve şeytan onu cehennemin dibine kadar gitmesine sebep olduğundan dolayı, cehenneme gitmesine sebep olduğundan dolayı yine burada şeytanı azarlayacak, şeytana dil uzatacak.